İşte bir Mayıs alanlardayız.
Bu ülkenin işçileri, emekçileri bugüne kadar fazlasıyla fedakarlıkta bulunmuştur. Ama bu fedakarlığın karşılığı hep daha fazla açlık, yoksulluk ve daha fazla işsizlik, daha antidemokratik bir yönetim, daha fazla baskı olmuştur. Vakit, krizleri, savaşları biz yaratmadık, faturasını da biz ödemeyeceğiz deme, yoksulluğa, sömürüye, güvencesizliğe ve savaşa karşı taleplerimize sahip çıkma, emeğin mücadelesini büyütme vaktidir. Biz ekonomik krizlerin, salgınların faturasının emekçilere yıkılmadığı, kimsenin cinsiyetinden, kimliğinden, inancından dolayı ikinci sınıf yurttaş muamelesi görmediği bir ülke istiyoruz. Sendikal hak ve özgürlüklerin, hak arama yollarının önünün açıldığı, grevlerin yasaklanmadığı, haksız ve hukuksuz bir şekilde ihraç edilen K H K'lıların işine geri döndüğü bir demokratik çalışma yaşamı istiyoruz. Dünyanın neresinde olursa olsun emperyalistlerin çıkarları adına sürdürülen savaşlara, çatışmalara hayır diyoruz. Halkların kardeşliğini, adımların atıldığı eşit yurttaşlığın, barış ve kardeşliğin hakim olduğu bir memleket ve dünya istiyoruz. Kadına yönelik şiddet, taciz ve tecavüzün son bulmasını, toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin ortadan kaldırılmasını, İstanbul Sözleşmesi'nin feshinin iptal edilip yüz doksan sayılı İLO Sözleşmesi'nin imzalanmasını istiyoruz. Maaşlarımızın, ücretlerimizin insanca yaşamaya yetecek bir seviyeye yükseltilmesini, herkese güvenceli istihdam sağlanmasını, tüm güvencesiz çalıştırma biçimlerine son verilmesini istiyoruz.
Yaşasın bir Mayıs işçinin, emekçinin bayramı.
Emekçinin bayramı, yaşasın bir Mayıs, işçinin, emekçinin bayramı.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz yoldaşlar. Hoş geldiniz.
Biz Genel İş. Hoş geldiniz dostlar. Hoş geldiniz. Eğitim Sen, yaşasın, bilimsel, laik, demokratik, ana dilde eğitimin savunucusu öğretmenlerim. Hoş geldiniz. Nitelikli, bilimsel, laik, demokratik eğitimin savunucusu, gerçek savunucusu eğitim sen aramızda. Hoş geldiniz yoldaşlarım. Yaşasın bir Mayıs diyen Dikili Belediyesi işçiler aramızda.
Hoş geldiniz yoldaşlar. Hep beraber arkadaşlar alkışlarımızla, coşkumuzla, bayram tadıyla kutluyoruz bayramımızı. Bu böyle gitmez, bu daha başlangıç diyen Gezi'nin yaratıcıları aramızda, Sol Parti aramızda. Hoş geldiniz yoldaşlarım, hoş geldiniz. Arkadaşlar beklemiyoruz, ilerleyelim. Arkadan gelen arkadaşlarımızın önünü kapatmayalım. İlerleyelim. Sol Parti ilerlesin.
Herkese insanca bir yaşam diyen Bergama Demokrasi Platformu aramızda.
Hoş geldiniz dostlar. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz yoldaşlar. Hoş geldiniz.
Yurdumun mutlu günleri, mutlu gelen günleri. Bir Mayıs, bir Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. Bir Mayıs, bir Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkların bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkların bayramı.
Değerli dostlarım, herkese merhaba. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tavrını her zaman demokrasiden yana, adaletten yana, özgürlükten yana koymuş, emekten yana koymuş bu güzel ilçemiz Dikili'de bugün birlik beraberlik içerisinde, dayanışma içerisinde bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nün kutlanıyor olması, büyük bir coşkuyla kutlanıyor olması ve bu büyük coşkunun, büyük dayanışmanın her geçen gün arttığını görmek inan herkesi mutlu ediyor ama beni ayrıca bir mutlu ediyor. Bugünün hazırlanmasında emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Değerli dostlar, bugün bir Mayıs, emeğin, emekçinin bayramı, sömürüye baş kaldıranların, iş kazası adı altında işlenen cinayetlere baş kaldıranların, emek, ekmek, aş, özgürlük diyenlerin bayramıdır. bir Mayıs mücadele günüdür. bir Mayıs bin sekiz yüz seksen altıda Amerika'da sekiz saatlik çalışma saatini meşru kılmak için işçilerin başlattığı bir direnişin tüm dünyaya yayılarak ve sonunda zafer, edildi, zafer elde edildiği bir mücadele de vardır bir Mayıs'ın arkasında. Onun için bir mücadele günüdür bir Mayıs.
bir Mayıs bir bayram günüdür. Alın terinin zafere ulaştığı bir gündür. Dünyada bayram olarak kutlanır ve sonuna kadar da hak edilmiş bir bayramdır. Bu yüzden de ülkemizde işte Dikili Meydanı'nda olduğu gibi davullarla, zurnalarla, halaylarla kutlanır. Hepinize kutlu olsun tekrar. bir Mayıs dayanışma günüdür. Örgütlü gücün nasıl etkili olacağını, birlik içinde işçilerin haklarını nasıl savunacağının günüdür bir Mayıs. Emek, özgürlük, barış için dayanışmadır bir Mayıs. bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi'de hepimiz biliriz, Taksim'de kanlı bir bayram yaşandı. Dolayısıyla o güne kan da bulaşmıştı. otuz dört insanımız ölmüş, hayatını kaybetmiş, yüz otuz altı insanımız da yaralanmıştı. Yine dünyanın birçok yerinde iş gününün sekiz saat olması için çok sayıda emekçi hayatını kaybetti. Bu nedenle bir Mayıs ayrıca bir anma günüdür. Değerli dostlarım, başta bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi'de hayatını kaybeden tüm yurttaşlarımız için onlara sonsuz rahmet ve saygı ile anıyorum. Sömürüsüz, adil ve insanca yaşayacağımız günlere olan inançla bir Mayıs Emek ve Dayanışma Gününüzü kutluyorum. Ayrıca Dikilimiz için alın teri döken, gece gündüz durmadan fedakarca bu ilçede yaşayan herkesin huzuru, mutluluğu, sağlığı, güvenliği için fedakarca çalışan mesai arkadaşlarım, Dikili Belediyesi emekçilerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da yola çıkarken dediğimiz gibi birlikte Dikili diyerek birlik, beraberlik içerisinde bu ilçeyi geleceğe taşımaya devam edeceğiz. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
İşçiyiz, haklıyız.
Zamanı.
Biz işçiler ve emekçiler, mimar, mühendisler, hekimler, kadınlar, gençler, yoksullar, ötekiler ve ezilen tüm halklar. Biz bu ülkenin onurlu insanları. bir Mayıs Birlik, Mücadele ve Dayanışma Günü'nde bir aradayız.
Yaşasın bir Mayıs alanlardayız. Yaşasın bir Mayıs alanlardayız. Yaşasın bir Mayıs alanlardayız.
Savaş örtüsü adında köleleştirmeye, işçi haklarının bir bir yok edilmesine, güvencesizleştirmeye, doğanın ve yaşamın sermayeye teslim edilmesine, eğitimin ticarileştirilmesine ve dinselleştirilmesine, yeni kuşakların köleliğe biat eden iş gücü olarak yoğrulmasına, adım adım kurumsallaştırılmakta olan faşizme karşı yok sayılan